Gece? Gece ne oluyor? Gel. Yürüyorsun.
Yolun sonunda sen varsın Nare.
Sancar?
Narem. Alacakuşum. Gecenin sırtına binip konağıma gelin gelir misin?
Evet. Evet, evet.
Nare, ben...
Dudu, ben bir kendime geleyim. Sonra senin canını okuyacağım, merak etme.
Müge abla. Müge abla kaçma dur, konuşalım lütfen.
Ne konuşacağız? Sen Akın'a iftira attın. Bunu ortaya çıkarmamam için beni tehdit ettin. Gediz'e söylerim dedim. Biz seninle ne konuşacağız?
Müge abla lütfen biraz mantıklı düşünür müsün? Bak biliyorum çok zor...
Hiçbir şey bilmiyorsun. Ben Akın'a ulaşamıyorum. Telefonlarımı açmıyor. Belki tutuklandı. Belki şu anda hapiste. Ama senin yüzünden benim aklıma türlü türlü zehir saçılıyor. Dokuz senenin üstüne ben sevdiğim adamdan şüphe eder oldum. Senin yüzünden. Acaba Nare haklı mı? Acaba Barcelona'da mı? Acaba, acaba, acaba?
İşte bu yüzden bu kadar öfkelisin. Çünkü korkuyorsun. Korkunun sebebi de benim haklı çıkma ihtimalim. Bunu sen de biliyorsun Müge abla.
Belki intikam almaya çalışıyorsun. Belki sen ona aşıktın. Ama o sana yüz vermedi. Belki gerçekten doğum gününde bir şeyler yaşadınız. Ama o sana göre değildi. Yani ne bileyim, bilmiyorum. Belki o sert davrandı. Sen çok genç olduğun için onu yanlış anladın. Çünkü o çok nazik, çok yumuşak biri değildir.
Müge abla yapma lütfen bunu.
Belki, belki de hayır demediğin için sen bunu yanlış anlamışsındır. Hayır dedin mi Nare?
Hadi gel ben sana şimdi bir video izleteyim. Hayır deyip demediğimi kendin gör, tamam mı?
Bunu bana neden yapıyorsun ya? Niye yapıyorsun bunu bana? Ben Sancar'a sevdiğim adama neden tuzak kurdun diye bile soramıyorum çünkü biliyorum. Sen yıllar önce Sancar'a anlattın yalanını. O yüzden kurdu bu tuzağı. Sonra geldin Gediz'e anlattın, o da sana inandı. Sen herkesi Akın'a düşman yaptın.
Görüşürüz dostum.
Müge abla, özür dilerim.
Dokunma bana! Neyin özrünü diliyorsun? Attığın iftiranın mı?
Ne oluyor burada? He?
Gediz.
Sancar bitti, sıra sana mı geldi? Ne istiyorsunuz siz benim ablamdan ya? Benim ablam Akın'ın sevgilisi falan değil. Olamaz.
Gediz, lütfen bir sakin olur musun? Görmüyor musun Müge çok kötü.
Şimdi mi aklına geldi bu? Ablamı suçlarken aklın neredeydi?
Gediz, ben senin ablanı suçlamıyorum. Ben sadece...
Nare, benimle beraber şu dışarı kadar gelir misin? Lütfen. Lütfen. Benim ablam size ne yaptı ya? Ha? Benim ablam size ne yaptı ya? Ben, ben sana ne yaptım ya? Ben sana ne yaptım? Ben seni bir gün suçladım mı? Suçlamadım. İsviçre'de adamın biriyle beraber yaşıyormuşsun. Sancar'a telefonu o açmış. Ben gelip sana bunu söyledim mi? Söylemedim. Daha yeni marinanın kasasından bir dünya para çalındı. Ben gelip bunun peşine düştüm mü? Düşmedim. Vardır bir sebebi dersin ya. İnsan sevdiğine böyle söyler. Kapına cesetle geldiğinde, adam öldürdüm dediğinde sorgusuz sualsiz mezar kazmaya başlarsın. En iyi arkadaşım deyip de gidip ablasına iftira atmazsın.
Yeter. Sen benim en yakın arkadaşımsın, tamam mı? Bu yüzden Akın'la Müge'nin sevgili olduğunu sana söylemedim. Akın'ı peşime takma sebebim tamamen Müge'yi kurtarmak içindi. Ben bunların hepsini Müge için yaptım. Sana söylemedim. Çünkü senin kahrolacağını biliyordum. Haklı da çıktım işte.
Ben o videoyu görmek istiyorum.
Ne videosu?
Müge abla iyi misin? Göster. Tamam ama Sancar bunu asla görmemeli.
Niye? Ne var bu videoda?
Sancar'ın Akın'ı öldürmesine, sonra da kendini yok etmesine sebep olacak bir şey var.
Buraya gel sana.
Bana.
Sana bir tercih hakkı sunmuştum Nare.
Ne tercih Akın ya? Ne tercih?
Ver.
Evlenmeyeceğim seninle.
Bırak.
Bırak.
Sen de benden başkasıyla olamayacağını o kafana sok, anladın mı beni?
Bırak beni.
Sana o zaman da söyledim. Benden başkasıyla evlenemezsin dedim. Sen ne yaptın? Gittin Sancar'ı tercih ettin. Buldun belanı.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam seninle evleneceğim. Tamam seninle evleneceğim.
Ha öyle mi?
Tamam, tamam evleneceğim sen.
Neden sana inanmıyorum acaba?
Tamam Akın, tamam seninle evleneceğim. Akın, Akın tamam ne olur yapma. Ya Akın yapma lütfen yapma. İnanma zaten.
Olamaz böyle bir şey. Akın bunu yapamaz. Akın beni seviyor.
Müge ablacığım. Geçecek. Birlikte atlatacağız. Ben hep senin yanında olacağım. Geçecek. Gerçekten geçecek.